Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor. Tekrar hoş geldiniz. Bugünden itibaren neşemize neşe, gücümüze güç kattınız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
İYİ Parti'den istifa ederek Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen 29 kişi için CHP Kuşadası İlçe Örgütü'nde rozet takma töreni düzenlendi. Büyük bir coşkuya sahne olan törene CHP Aydın İl Başkanı Hikmet Saatçı, CHP Kuşadası İlçe Örgütü Başkanı Mehmet Gürbilek ve Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'in yanı sıra çok sayıda partili katıldı.
Sizlerle beraber daha da güçlü ve daha da Kuşadası, önce Kuşadası, sonra ilimiz ve sonra tüm Türkiye'deki hizmet bilinciyle yine güzel işlere imza atmaya devam edeceğimizi düşünüyorum. Bizi aslında geçen yıllarda bir araya getiren şey yerli ve milli değerlerimizdi. Yerli değerimiz Kuşadası, milli değerlerimiz Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet. Bizi aslında bir arada tutan, bizi bir araya getiren ortak değerlerimiz. Bir yandan da geçen 5 yılda icraatın da ortağı olduk birlikte. Geçen dönemde ittifakla kazanmış olduğumuz belediyelerimizde yaptığımız her işte sizlerin de mutlaka izi vardı, mutlaka taşı vardı. Bunu her zaman da ifade ettim. O yüzden hem geçmiş dönemde vermiş olduğunuz emeklerden dolayı bu dönemde de birlikte yapacak olduğumuz yine yeni icraat yolculuğunda verecek olduğunuz emekler ve yapacağınız fedakarlıktan dolayı şimdiden çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Cumhuriyet Halk Partisi Engelsiz Yaşam Komisyonu üyeleri Kuşadası Erdoğan Öven Engelliler Köyü öğrencilerine anlamlı bir sürpriz yaptı. Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Ayşegül Dağlı'nın da katıldığı etkinlikte komisyon üyeleri yapay zeka kullanarak hazırladıkları fotoğraflarda öğrencilerin hayallerindeki meslekte nasıl göründüklerini paylaştı. Öğrencilerin doktor, öğretmen, pilot, avukat ve gazeteci gibi meslekleri yaparkenki halleri fotoğraflara yansıdı. Fotoğraflar Kuşadası Belediyesi Pera Organizasyon ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte komisyon üyeleri tarafından öğrencilere hediye edildi. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğrencileri Bir Kap Mutluluk etkinliği için Kuşadası Kent Konseyi binası önünde bir araya geldi. Yanlarında getirdikleri kuru mamalarla Marina mevkiinden başlayarak Atatürk Anıtı'na kadar olan bölgede sokak hayvanlarını besledi. Havaların soğumaya başlamasıyla birlikte sokak hayvanlarının yiyecek bulmakta zorlanmasına dikkat çekmek için gerçekleştirilen etkinlik takdir topladı.
Kuşadası Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, Güvenli Gıda ve İşyeri Hijyeni Denetim Ekibi, vatandaşların daha güvenilir ve sağlıklı gıdaya ulaşabilmeleri için iş yerleri ve işletmelerde denetimlerine devam ediyor. Sağlık ve hijyen için steril olması bakımından ilçedeki kasaplar denetlendi. Ekipler tarafından ruhsat ve evrak kontrolü yapıldı. Satılan ürünlerin son kullanma tarihleri incelendi. Karkasların mühür ve kesim raporlarını da kontrol eden ekipler, çalışanları etleri kesmede ve işlemede kullanılan bıçak ve kıyma makinesi gibi aletlerin temizliğinde kullanılacak antibakteriyel ürünler konusunda da bilgilendirdi. Kuşadası'nda 8 yaşındaki SMA tip 2 hastası Çağla Deniz Tunç'un tedavisi için gerekli olan 1.820.000 dolar valilik izinli kampanyanın bitmesine 4 gün kala toplandı. Kuşadası başta olmak üzere tüm Türkiye'de büyüyen yardım kampanyasına binlerce kişi destek verdi.
2023 Haziran ayında biz Aydın Valiliğine kampanya başlatmak için başvuruda bulunduk. 17 Aralık 2023 tarihinde de bizim valilik iznimiz çıktı. Ardından Aydın Valiliği'nin izniyle bir kampanya başlattık. 1 milyon 820 bin dolar gibi bir rakam olan Zolgensma gen tedavisinin ücretini bir yılın son 4 gününde, yani 361. günde topladık ve kampanya için gerekli rakamı topladığımız için kampanyamızı kapattık. Artık Çağla bundan sonra Ocak ayında Dubai'ye uçacak ve orada 3 aylık bir tedavi süreciyle bu ilacı alacak. Bu vesileyle öncelikle Kuşadası Belediye Başkanımız Avukat Ömer Günel'e çok teşekkür ediyoruz. Bize çok destek oldu. Gerek kendi maddi manevi destekleriyle gerek belediyemizin tüm imkanlarıyla yanımızda durdu. Ardından Kuşadası halkına çok teşekkür ediyoruz ve sonrasında tabii tüm Türkiye ve tüm Avrupa, Amerika. Çünkü çok güzel destekler de aldık bizler. O yüzden sayelerinde Çağla sağlığına kavuşacak, Çağla ilacına kavuşacak, Çağla ikizi gibi ayağa kalkacak, arkadaşlarıyla oynayacak. Çok teşekkür ediyoruz.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor.